İletken malzemenin arasına sıkıştırılmış yalıtkan katı kristal üzerine basınç uygulanmasıyla oluşan elektrik enerjisi üretilmektedir. Üretilen enerji dışarıdan uygulanan basınç ile orantılıdır. Mikrofon, çakmak, kulaklık, çocukların giydiği ışıklı ayakkabılar, arabaların airbag sensörleri, hassas teraziler ve benzeri kullanım alanlarında bulunmaktadır diyor. Boş bırakılan yerde nedir ve anlatılan şey nedir diyor. Bu arkadaşlar piezoelektrik olaydır. İkinci sorudayız. KLM noktalarına yapılan basınçlar PK, PL, PM'dir diyor. Buna göre X küpü yerinden çıkarılarak şekil 2'deki konuma getirildiği zaman diyor bu basınçlar nasıl değişir diye sormuş. İlk başta katı basıncını hatırlamamız lazım. Basınç dediğimiz olay ağırlık bölü yüzey alandır. K'daki ağırlık burada 2G kadar. Diğer durumda da 2G kadar. L'deki ağırlık burada 2G kadarken diğerinde 1G kadar olmuş. M'deki yine 2G kadarken burada 3G olmuş arkadaşlar. O zaman K'daki basınç burada değişmeyecektir. Ama L'de X alındığından dolayı ağırlık azalıyor. O yüzden basınç da azalır. M'deki ağırlık artacağı için de basınç da artacaktır. Yani değişmez, azalır, artar. Cevabımız B seçeneği olur. Düşey kesiti verilen pistonlu kaptaki sıvı pistona şekilde gibi F kuvveti uygulanarak dengelenmiştir diyor. Pistona uygulanan kuvvet arttırılarak KLM noktalarında meydana gelen basınç artışları P, delta PK, delta PL ve delta M ilişkisi nedir diye sormuş. Buradaki olay şu arkadaşlar. Buradaki üzerine uygulanan kuvvet her tarafa eşit basınç uygular. Yani eşit miktarda gidecektir. O yüzden hani buna da biz Pascal prensibi diyoruz. KLM'deki değişimler birbirlerine eşittir diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu da ne yapar? Cevabımız C şıkkı yapar. Dördüncü soru. Düşey kesiti şekilde verilen bileşik kapta basıncı P gaz olan gaz ve su dengededir. Kabın açık kolundan bir miktar su ilave edildiğinde, yani buradan bir miktar su ilave edildiğinde H1 H2 seviyelerinin değişimleri delta H1 ve delta H2 olmaktadır diyor. Buna göre P gaz değişimi ve delta H1 H2 arasındaki ilişki ne olur, ne söylenebilir diye sormuş. Şimdi buradaki olay ne arkadaşlar? Şudur. İlk durumda buradaki şöyle baktığımızda buradaki gazın basıncı buradaki dış basınç ve şuradaki yüksekliğe H diyelim. P gaz dediğimiz kavram P0 artı H kadar olacaktır. Siz buraya üzerine su koyarsanız eğer buradaki basınç artacaktır. O yüzden burada arkadaşlar bir miktar buraya doğru da sıkıştıracak diyeceğiz. Peki buradaki sıkışma miktarı burada da gaz olduğundan dolayı gazı da sıkıştıracak. O yüzden hani gazın basıncı da artacaktır diye söyleyeceğiz. O yüzden bir kere kafadan hani gazın basıncı artar. P gaz artacaktır. Sonra Buradaki artış miktarı, yani mesela şöyle söyleyeyim, işte 20 santimlik hani yüksekliğinde su koyalım. Burada 20 santim kadar artmayacak. Çünkü bunu gaz dengeliyor. Yani gaz da hani basıncı artıyor. O yüzden buradaki delta H2 dediğimiz bu koldaki artıştır. Yani hani az önce de söylediğimiz gibi H2'nin değişimidir. 20 santim kadar değişirse buradaki değişim daha az olacaktır. O yüzden delta H2 delta H1'den daha büyük olur diyeceğiz. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. Fizik dersine iki koli yumurta ile gelen öğretmen o gün anlatacağı konuya başlamadan önce çocuklara bir gösteri deneyi yapar. Kolilerin üzerine birer tahta plaka yerleştiren öğretmen öğrencilerin şaşkın bakışları arasında tahta plakanın üzerine çıkar ve yumurtalardan hiçbiri kırılmaz. Buna göre verilen durumlardan hangileri öğretmenin dersinde anlattığı aynı fizik ilkesiyle açıklanır? Şimdi buradaki olay şu arkadaşlar. Bu yumurtaların üstüne tahta koyup üzerine çıktığında yumurtanın kırılmamasını göstermek demek. Burada basıncın azalması, az bir basınçla hani etki ettiğinden dolayı yumurta kırılmıyor. Basıncın azaltması. Dağcıların kara batmamak için ayakkabılarının kar paletleri takması. Evet, burada şu var. Kar paletlerini takıyorlar. Kara batmamak için arkadaşlar. O zaman bu da basıncı yine azaltmak içindir. Çiftçinin arazisinde otları daha rahat kesebilmek için tırpanın bilenmesi diyor. Şimdi tırpanın bilenmesi demek arkadaşlar, buradaki kesit alanı azalttığından dolayı basıncı arttırıyor. Bu da değil. Bir nakliyecinin sipariş aldığı yükün ağır olmasından dolayı 4 tekerlekli kamyoneti yerine 12 tekerlekli kamyoneti taşımaya göndermesi diyor. Ağır olduğundan dolayı basınç fazla olacaktı. Basıncı da düşürmek için tekerlekleri arttırmış. O yüzden cevabımız C şıkkı olur diyeceğiz. Sürtünmeli yatay düzlem üzerindeki cisim şekildeki kuvvetler etkisinde hareketsizdir diyor. Cismin düzleme temas eden yüzey alanı biliniyorsa, yani S'yi biliyorsak diyor. Zeminin cisme uyguladığı basıncı, zeminin cisme uyguladığı basınçtan bahsediyor. Hesaplayabilmek için hangi kuvvetin büyüklüğünün bilinmesi yeterlidir demiş. Buradaki olay şu arkadaşlar. Basınç dediğimiz olay neydi? Kuvvet bölü hani yüzey alandır. Şimdi buradaki N dediğimiz tepki kuvvetidir. Tepki kuvvetini bileceğiz. S'yi de biliyoruz. O zaman N bölü S yaptığımızda da biz aslında burada kuvveti, basıncı hesaplamış oluyoruz. Yani cevabımız burada E seçeneği olur. Aynı kuvvette aynı düzlemde daha fazla deformasyon oluşturmak için yüzeye uygulanan basınç büyütmek gerekir diyor. Buna göre verilen durumlarda hangileri basıncı büyütmek için yapılan bir eylemdir? Körelen bıçağı bilemek. Evet, burada arkadaşlar bıçağı bilemek dediğimiz olay kesit alanını azaltıp hani daha fazla basınç üretebilmektir. Daha küçük buz parçaları elde etmek için buz kıracağı kullanmak diyor. Buz kıracı, evet arkadaşlar. Niye? Sebep ne? Buz kıracağının içinde şöyle küçük küçük yerler vardır. Bu küçük küçük yerler ne yapar? Hani buzu böyle aldığımızda basıncı fazla hale getiriyoruz. Yani düz bir zeminle hani biz bu buz kıracağını kullansaydık o basınç hani daha az olacağı için hani kıramayacaktık. Daha fazla ağırlık taşıyabilmek için teker sayısını fazla olan kamyon kullanmak. Burada basınç azaltmaktır arkadaşlar. Cevabımız burada yani D seçeneği olur.
Düşey kesiti şekilde verilen eşit bölmeli kabın S noktasındaki sıvı basıncı P kadardır diyor. Şimdi şu anki basınç P eşittir. Burada 3H yükseklik var. 3HDG'dir. Sonra diyor ki musluk açılıp sıvı akışı tamamlandığında T noktasındaki basınç ne kadar olur diyor. Musluğu açtık. Şimdi burada arkadaşlar böyle tek tek bir bölmelere bakalım. Mesela şu alttaki mesela musluğu açtığımızda şu bir bölme, iki bölme, 3 bölme dolacak. Şimdi bu 3 bölme ne olacaktır arkadaşlar? Mesela yukarıdan aşağıya doğru gelsin. Hatta buradaki toplam hacme de bakalım. Yani mesela her birisine V desek. Şurası V, burası V bölü 2, burası V bölü 2, burası V bölü 2, burası V, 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 V olacaktır. Şu an arkadaşlar 3V kadarı aşağıya indi. Bu da 3V'si aşağı indikten sonra şimdi ne oluyor? Burada 7,5V hacmi olan ilk başta bir durum vardı. 3V'si diğer tarafa gidiyor. Yani 4,5V kalıyor. Şimdi 4,5V'ye bakıyorsunuz. Bak şimdi 1, 2, 3,5 var. O zaman şu yukarıda da yani şu 3,5V oldu. Ondan sonra burada da 1V kadar daha olacak. O zaman yani totalde de 4,5V kalmış olacak. Peki 3,5 burada zaten bir hacim vardı. 1V'sini de buraya atarsak ne olur arkadaşlar? Totaldeki yükseklik burada 4H olur. Şimdi bir sağlamasını yapalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, buçuk. 7,5 V hacmi vardı ilk başta. Yine 7,5 V oldu ve sıvı kolları eşit oldu arkadaşlar. O zaman da hani bizim basıncımız kaç olacak diyor. Son basınçta T noktasında 4 HDG oldu. O zaman 3'ü P ise 4'ü kaç P'dir diye diyeceksiniz. Ve buradan arkadaşlar 4 bölü 3 bulacağız diyeceğiz. Düşey kesiti şekildeki verilen kap sabit debili musluk açılarak sıvı ile dolduruluyor. Buna göre kap dolana kadar geçen sürede aşağıda verilen grafiklerden hangileri doğru olamaz diyor. Sıvı kütlesi zaman grafiği. Sabit debili bir kapta musluk açıldığı zaman arkadaşlar sıvı kütlesi sabit bir şekilde artacaktır. Bu doğrudur. Sıvı öz kütlesi zaman. Öz kütle de değişmeyecek. Yani sıcaklık da değişmiyor. Hiçbir şey değişmiyor. O yüzden sıvı öz kütlesi zaman doğrudur. Sıvı basınç kuvveti zaman diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki sıvı basınç kuvveti dediğimiz olay nedir? Sıvının ağırlığıyla alakalı bir durumdur. Ve şunu da söyleyelim. F eşittir HDGS'dir. Şimdi burada hani buradaki yükselme miktarları hani birim zamanda eşit ama buradaki yükselme miktarı daha fazla olacak. Çünkü burada daralan bir kap var ikinci durumda. O yüzden ilk başta sabit ve küçükken eğim, ikincisinde daha büyük bir eğim olacak. Yani bu da doğrudur arkadaşlar. Sıvı basıncı sıvı derinliği demiş. Şimdi sıvı basıncı sıvı derinliği. Şimdi normalde hani sıvı basıncı zaman deseydi mesela burada doğruydu ama sıvı derinliği dediğimiz olay. Şimdi basınç HDG'dir, doğru mu? O zaman yüksekliğin artması hani basıncı da doğru orantılı bir şekilde değiştirecektir. Derinlikle arkadaşlar doğru orantılıdır. Yani bu böyle olacak diyeceğiz. Cevabımız yani yanlış olan bu olur. Kap artı sıvı ağırlığı bölü zaman yine aynı şekilde arkadaşlar. Bu da doğrudur. Yani burada yanlış olan arkadaşlar bu olur. Tekrarlıyorum. Eğer burası mesela sıvı basıncı zaman deseydi o zaman doğruydu ama böyle olduğundan dolayı yanlıştır.
Düşey kesiti verilen kabın içinde gaz ve sıvı şekildeki gibi dengededir diyor. KLM noktalarındaki toplam basınçlar PK, PL, PM'nin büyüklük sıralaması seçeneklerinin hangisinin doğru verilmiştir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar gazın basıncı var. Gaz basıncı her yerde eşit miktarda gelecektir. Yani buradaki olay nedir arkadaşlar? Burada işte şu noktada şu an işaretliyorum. Her bir noktada gazın bulunduğu her noktada basınçlar eşittir diye söyleyeceğiz. Yani kafadan bir kere L ile M'nin basınçları eşittir arkadaşlar. Peki K'nın basıncı için konuştuğumuzda ve hani bu gazla sıvı arasındaki ilişkiye baktığımızda şu iki noktaya çizgi çekiyorum. Şu alttan doğru gittiğimde ilk değişen yere çizgi atıyoruz ve bunların basınçları da eşittir arkadaşlar. Peki buradaki basınç, yani mesela şuradaki basınçla şuradaki basınç eşittir ve buradaki basınç gaz basıncıdır. Buradaki de yine o gazın basıncına eşittir. Bu gazın basıncı dış basıncı var P0 ve artı şuradaki H yüksekliği var. O zaman da buradaki K noktası daha yukarıda olacağı için basıncı daha düşük olacaktır diye söyleyeceğiz. Yani K noktasının basıncı düşük, LM büyük ve eşittir diye söyleyeceğiz. Bir kaptaki sıvının kap içinde herhangi bir noktada oluşturduğu basıncın temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Basıncın temel nedeni arkadaşlar sıvının ağırlığından kaynaklıdır diye söyleyeceğiz. O yüzden temel neden ağırlıktır. Yani B seçeneğidir diyeceğiz.